Senin hakikatin başkasının da hakikati aslında. Özde ayrı değiliz ki. Kendininkini bulduğunda başkasınınkini de anlamış olacaksın. Hepimiz birbirimize bağlıyız aslında. Ve kendimize ulaştığımız her noktada bir başkasına da derinden dokunuyoruz. Yaşamlarımızı ve hakikatlerimizi ayrı kılan zihnimiz, deneyim denen illetimiz. Anda kalmanın vaazlarını verirken her seferinde geçmişin izleriyle yaşıyoruz. Ne kendimizi ne de başkasını görüyoruz.